Kocaali Melen Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün sizlere yüz yetmiş iki metrekare arsanın içerisinde beş odalı bir evi gezdireceğiz. Gece çekimini özellikle istedik. Sokağın ışıklandırmasını ve evin ışıklandırmasını görmenizi istedik. Eğer bulabilirsem gündüz drone çekimini de yayınlayacağım. Bulamazsam bunlarla idare edeceğiz. Evet, burası Fatih Sultan Mehmet Caddesi. Bütün plajı ikiye böler. Plaj yoludur. Kesinlikle şehirler arası yol zannetmeyin. Arsa yüz yetmiş iki metrekare. Bu evin artısı emsallerine göre büyük yapılmış. yüzde kırkı kullanılmış yüz yetmiş iki metrekarenin. E, bu büyüklükte bir evi bulmanız çok kolay değil. Eksisi de otopark alanı bırakmamışlar bahçede. Belki şurada bir yüzme havuzu alanı yapabilirsiniz ama çok küçük olur. Şöyle burada özellikle durdum ki balkonun genişliğini görün istedim. Evet. Takriben kullanım alanı zeminden altmış metrekareyi geçiyordur. Bu ben balkondan giriyorum. Burası salon ve mutfak. Evet, şöyle size kapı, normal giriş yeri burası. Şurada da bahçeyi gösterelim. Evet. Gayet geniş tutulmuş. Burada yeni boşaltıldı. Burada bir oturma grubu ve bir yemek masası var. Dik bir videosunu çekmiştik, bir dakikalık. Orada evin içerisinde iki yemek masası sığdığını, gayet rahat bir şekilde sığdığını görebilirsiniz. Mutfak, yani bu mutfak alanına bazen sadece bir de oturma grubu koyuluyor ki burası sadece mutfak olarak kullanılmış. Oldukça geniş. Burada da bir yemek masası vardı. Yani iki yemek masası, bir oturma grubu çok rahatlıkla alınabiliyor burada. Şu alana bir bar da yapılsa bence çok daha güzel olur. O zaman yemek masasına bile ihtiyaç kalmaz. Daha geniş alan olur. Merdiven altına tuvalet kısmı çok geniş bırakılmış. Burada ilginç bir şey göstermek istiyorum. Bu kamera sisteminin olduğu yer. Evin bütün bahçeleri, girişleri, çıkışları hepsi kamera sistemi konulmuş. Kontrol yeri de burası. Ankastre fırında dikkatinizi çekmek istiyorum. Hazır evin içerisinde. Ev oturuma hazır. Kombisi burada. Kalorifer petekleri takılmış. Eve direkt eşyalarınızı yerleştirip oturmaya başlayabilirsiniz. Üst katlara bakalım.
Bu katta üç oda var. iki banyo, bir tanesi ebeveyn odasında. Banyonun genişliğine dikkatinizi çekmek istiyorum. Burayı normalde bu banyo diğer evlere nazaran bir yatak odası kadar geniş. Şöyle bir de dışarıdan bakalım. Evet. Oldukça geniş tutulmuş. Bu kattaki bu eşyalar da alınacak, eve dahil değil. Gardıroplar yerleştirilmiş. Bir de yatak olduğunu düşünün ki vardı. Gene de bir alan kalıyor. Burası ikinci odamız. Yine oldukça geniş. Üçüncü odamız. Burada ebeveyn banyosu var. Bu odadan deniz manzarası da var. Hatta bahçeden bile var ama kısmen var. Evet. Ebeveyn banyosu. Bunu bile geniş tutmuşlar. Yani bravo. Şimdi üst katta iki oda var. Şöyle oyunu gösterirsek burası banyo tuvaleti. Üçüncü kata ait. En küçük oda burası. Çatı katı. Arkada balkonu var. Çatı yüksekliğine dikkatinizi çekmek isterim. Oldukça geniş tutulmuş. Şimdi en büyük odaya bakalım. Şöyle odayı. Evet. Bu ölçüde diğer yazlıklarda giriş katı, salon, mutfak, tuvalet ve merdiven sığdırılıyor. Burada sadece bir yatak odası var. Gördüğüm en geniş çatı odalarından bir tanesi. Evet, beş oda, dört banyo dedik. Söylediğim gibi bu cadde kesinlikle şehirler arası bir yol değil. Bu cadde plajın, Kocaali plajının bir caddesi. Fatih Sultan Mehmet Caddesi diye adlandırılıyor. Karşıdan da direkt yüz metre sonra kumsala iniyorsunuz. Kafeteryalar, restoranlar hepsi orada. Merkezi bir yerde. Şurada gördüğünüz yeşil minarede caminin olduğu yer size iki yüz metre yok bile. Marketler, kafeteryalar hepsi size iki yüz metre mesafede. yüz yetmiş iki metrekare arsanın içerisinde beş odalı, dört banyolu oldukça geniş bir evi gezdirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka evlerde görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.